Herkese selam. Şimdi bu dersimizde farklı bir örnek yapacağız. Tabii ki de bunun hepsini yapmayacağız. Bir anda böyle yüklenmek istemiyorum size. Parça parça yavaş yavaş gideceğim. Burada sadece odaklanmanızı istediğim yer tam olarak şurası olacak. Şurası. Muhteşem çizimimle bir çizeyim. Tam olarak burası olacak. Bakın burada bir parent elements var. Ben bu parent elementi sol ve sağ olarak ayıracağım. Şöyle basit mantıkta bakarsak tam olarak bunu yapacağız yani sağ ve solu. Fakat burada dikkat etmenizi istediğim şey bu UI'da, yani bu arayüzde şuradaki kenar boşlukları arkadaşlar. Gördünüz mü? Sayfaya olan kenar boşluklarından biraz bahsedeceğim. Yani aslında container dediğimiz yapı. Nedir bu yapı? Nasıl kullanacağız? Tam olarak bu arayüzü nasıl çıkartabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Kapatayım. Şimdi bunun için bir tane resim indirdim ben. Bunu şey yapacağım. Öncelikle sıfırlama işlemlerimi yapayım. Şöyle her şeyimi ne yapıyordum ben arkadaşlar? Padding'imi de sıfırlıyordum. Box sizing'ime de border box vererek hiçbir problem yaşamamak için bunu uyarladım. Şimdi ben burada containerlardan biraz bahsedeceğim. Yani mesela diyelim önceki derslerde sahibindene girmiştim. Yine sahibindene gireyim. Bakın fark ettiyseniz sayfada şu şekilde şu uzunlukta birer kenar boşlukları var. Peki bunlar ne işe yarıyor? Neden böyle bir şey yapıyoruz? Bir kere arayüzün görüntüsü için bunlar çok önemli. Daha şık, daha düzgün bir şekilde ortaya müşteriye bir görünüm veriyoruz. Ve her şeyin center'lı olması daha düzgün bir hale, ekrana yayık olmasındansa center'lı bir şekilde gelmesi <coughs> çok özür dilerim, bizler için daha önemli. Yani aslında biz genel olarak çoğu web sitesinde gördüğünüz panel tarafına ayırırsak çoğu web page'lerinde gördüğünüz sağdan soldan boşluklara bizler container diyoruz. Ve dediğim gibi bunlar arkadaşlar global isimdir. Bu container global bir isimdir. Peki nasıl yaratacağız biz bu containeri? Önce biraz container'dan bahsedeceğim. Daha sonra da şu örneğimize bir bakacağız. Peki nedir bu container? Şimdi bir kere mesela benim bir tane title'ım olsun. Burada Başlık elementim var diyeyim ve bir tane de paragraf atalım. Direkt lorem çarpı üçlük bir alan alayım. Şimdi görüldüğü gibi burada elemanım, fark ettiyseniz içerik komple yayık bir şekilde benim karşıma geldi. Ben bunu istemiyorum. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi stile sadece bir kere yapacağım bunu. Container diye bir class açacağım. Container diye bir class. Yani aslında şöyle yapsam daha doğru olur. Tamam. Şöyle yapsam daha doğru olur. Öncelikle burayı bir şöyle ne diyeyim? Content head diyelim. Yani başlık. Harika başladım. Şunu da şöyle alıp içeriye taşıyayım. Tamam mı? Şimdi burada content head'im genel bir divin içerisinde artık. Şimdi ben burada bir tane container adında bir class açacağım. Bu class'ı sadece bir kere yazacağım arkadaşlar. Sadece bir kere. Tamam mı? Şimdi container'ın bir width'i olacak. Width'i. Yani bu container'ın width'i her zaman tam olarak %100 değil. Bu %80'e salladım. Siz kendi gözünüze iyi gelen ya da %90 da yapabilirsiniz. 85 de yapabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ama standart Bootstrap, ilerleyen zamanlarda Bootstrap'tan da bahsedersem, mesela HTML, CSS, JavaScript serisini bitirip ardından bir adet CSS framework'ünü size anlatmak istersem, ki keza benim tavsiyem CSS dersleri benimle bitirdikten sonra bir adet CSS framework'ü öğrenmenizdir. Bootstrap ya da Tailwind gibi en çok kullanılan CSS framework'lerinden birini tercih etmenizdir. Her neyse, bu framework'lerde işte bu width değerleri sabittir. Şimdi ben bu container'a bir tane width değeri verdim. Şöyle bir çizeyim. Bakalım ne olacak. Tamam mı? Şu anda herhangi bir şey olmadı. Gördüğünüz gibi. Çünkü neden? Çünkü ben henüz bu content head'i container'la sarmalamadım. Her şeyi container'ın içerisine alacağım. Bakın gördüğünüz gibi container, fakat bunu çizmedi. Neden? Ha, 2 piksel dedim. Bakın gördüğünüz gibi içeriği ne yaptı? %80'le container ne yapmış oldu? Bunun içerisine almış oldu. Şimdi ben bu container'a yatayda bir ortalama yapacağım. Yatayda. Yani tutacağım, diyeceğim ki buna margin sağdan soldan auto ol diyeceğim. Ve görüldüğü üzere benim içeriğim artık ne olmuş oldu arkadaşlar? Sağdan soldan, yani %10 buradan, %10 buradan tabii ki de. Çünkü %80 dediğim için %100'lük kısımdan %10, %10 düştü sağdan soldan. Ve marjini de otolayarak bu içeriği yaratmış oldum. Yani aslında benim container class'ım şu anda artık sabit kaldı. Sabit. Yani mesela diyelim, yani nasıl yani hocam? Şöyle farklı bir alana mı geçtim? Başka bir alan mı yazacağım? Mesela diyelim ki yeni bir alan oluşturalım.
Yine container açacağım. Yeni bir alan için. Bunu unutmuyorsunuz. Her şeyi container içerisine almaya çalışmayın. Her alan için container'ı parçalarsanız daha iyi olur. Ne demek istediğimi ilerleyen zamanlarda kullandıkça daha iyi anlarsınız. Mesela diyelim yeni bir alan. Bu sefer yukarıda bir başlığım olsun. İmajın içerisinde mesela manzarayı alayım. Width'i de şöyle 300 olsun. Tamam mı? Şunu şöyle alalım biraz. Şimdi burada da şunu da şöyle diyelim. Yani tabii şöyle yapacağım. Keşke silmeseydim. Burada mesela ne diyelim? Products content diyelim buna da. Buna da products content diyelim. Yani başka bir alan burası da. Değil mi? Bunu da tuttum. İçerisine imajı yapıştırdım. Ve altına da H2 ile mesela ya da işte doğrudan paragraf verelim. Doğrudan paragraf verelim. Ne diyelim? Lorem çarpı 4 diyelim. Ve kaydettiğim zaman görüldüğü gibi iki farklı alan var burada artık. Yani ben tutup şurada product content'e diğer alandan ayırması için ne yapabilirim? Margin top verebilirim. Gördüğünüz gibi. Yani burası bambaşka bir alan arkadaşlar. Burası ise bambaşka bir alan. Ben bunları artık containerlar içerisine alıyorum. Neden? Çünkü benim içeriğim az önce şeyde de sahibinden de gösterildiği gibi bakın burası ayrı bir alan. İşte şurası ayrı bir alan. Burayı ayrı containerlıyor, orayı ayrı containerlıyor, burayı ayrı containerlıyor. Neyse, her şey bu şekilde ilerliyor. Yani container'ın asıl amacı tam olarak yazımı bu şekilde ve istediğin her yerde kullanabilirsin. Çünkü bir kere yazıyorsun. Class'ın olayı neydi? Bir kere yazıp birden fazla yerde kullanmaktı. Şimdi buradaki amacın artık ulaştın. Container'ı kullanarak artık içerikleri istediğin yere alıp ne yapabilirsin? Ortalayabilirsin. Container'ın amacını anladığımıza göre hadi gelin bu içeriği, yani bu örneği basit bir mantıkta nasıl yapabiliriz buna bakacağız. Peki diğer derse atalım bunu da. Diğer derste görüşmek üzere.